Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Akşamlar, buyurun geldiniz. Hadi bir haftadır bekliyordum oğlum, söylesene.
Maşallah ya.
Hoş geldin de hadi, hoş geldiniz de.
Nasılsın? Hoş geldin.
Her sabah uyanıyor Sayın Valim, beni sahura niye kaldırmadınız?
Nasılsın?
Vali geldi mi diyor.
Buyurun, buyurun Sayın Valim.
Allah her şeyin hayırlısını versin. İyi misin Murat Hoca?
İyiyim Sayın Valim, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Tamam, süper. Takip ediyor musun bizi?
Ediyorum tabi.
Nasıl buluyorsun?
Sokakları hep denetliyor, denet, sokakları hep denetliyorsun.
Evet, evet, evet. Sahura kadar hiç uyumaz, bekler, oruç, namazlı kılar, öyle yatar sabah namazı.
Maşallah. Biz duyduk ki sen sahura kadar uyumuyormuşsun, gidelim.
Uyumuyorum mutfak, ben dururum hep. Allah.
Dedik gidip gidip ziyaret edelim dedik. Mehmet, söylüyor musun güzel?
Bir tane söyleyecek Sayın Valim kısa.
Hadi bakalım.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden
Düşen düşene
düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Vurma yüzüme, yol verdin sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden
giden
giden gidene, şu yalnız başımı
ey
eğdirme benim.
Bak.
Bravo.
Güzel güzel.
Güzel. Gerçekten. Oldu mu sayın?
Mehmet geliyor kalkay bayağı. Evet.
Evet.
Kalk Şöyle gel.
Şunu getir. Getir, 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 getir,
Getir.
Şuraya koyacağız.
getir. Evet. Hadi üflüyorsun.
İyi ki doğdun Mehmet.
Bir, iki, üç.
Üfle.
Evet. Tamam. Evet, hepsi söndü.
Söndür, söndür bir daha üfle.
Bu kendi mi?
O zaten kendi sönüyor. Şunlar söndü. Öp babanın elinden hadi.
Öp. Ha.
Hı. Dur.
Sonra annenin elini öp.
Ben şöyle geçeyim, tamam.
Gel. Öp, elini öpme.
Yok, elini öpme. Sarıl şöyle güzel.
İyi sal, canına sallama.
Ha. Bir de şöyle sarıl. Hadi bakalım.
Müdürümüze
Evet, bir de ben şöyle Mehmetciğim.
Ver. Getir bakayım.
genel sekreterimize
İyi ki doğdun Mehmet. Bak Sayın Valim sana.
Bak bak sana ne aldım hediye olarak.
Oo, havaya tablet. Vay.
Açalım mı bunu? Bir dakika dur bak.
Çalım.
<laughs> Açalım. Sesli kitabı indireceğiz. Kitapta okuyacağız. Bana her okuduğun kitabı WhatsApp'tan atacaksın, tamam mı?
Çok güzelmiş.
Tamam.
Diyeceksin ki Sayın Valim bugün okudum ve bitirdim. Nasıl? Çok güzel.
Güzel.
Bakalım bismillah.
Kazandım.
Tam sevdi de pasta.
Evet. Bir de şöyle. Evet.
Tamam.
Nerede bizim? Bir de şöyle. Evet. Tamam. Hadi sen otur. Şimdi gönderiyoruz.
Tamam. Tamam, tamam.
Geliyor, beraber yiyoruz. Tabletini aldım. Keyfin yerinde. Doğum gününü kutladım.
Merak ediyor muydun ne olduğunu?
Evet.
Evet, güzelmiş.
Yenge Hanım çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
He? Sen ne kadar tatlı.
Adın ne senin?
Adın ne?
Adın ne? Valimizin en sevdiği isim bak bu senin adın ne?
Adın ne?
Bunu söyle.
Ne söyle bak.
Adını söyle.
Kulağıma söyle.
Yunus.
Konuş kulağıma.
Adını söyle anneciğim hadi.
Söyle. Yunus Emre Sayın.
Maşallah.
Yunus Emre gibi bak bu sene valimizin.
Allah bak.
Sayın Valim.
İyi geceler.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Biz de karşı apartmandan görmüştük de.
Bizim beklediniz bu saate kadar.
Okulların açılmasını bekliyoruz.
<laughs> Sizi
Hocam
<laughs> Size de bir
beklemiyoruz.
nasılsınız?
selam verelim dedik. İyiyiz.
Okullarla kendinize iyi bakın.
Allah'a
Siz de Allah'a
Allah'a
emanet olun.
emanet olun.
emanet olun. Murat Hocam hadi.
Çalışmalarınızda başarılar.